Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi! Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak gücünün sahibi olan Yüce Mevlamız! Şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasaten otuz Ağustos'u bizler için zafer haline getiren, meydanlarda Allah için, vatan için mücadele ederken can veren bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, otuz Ağustos'un başkomutanı, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ruhlarını meleği alada ferahnak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her zaman zalimlerin karşısında, mazlumların yanında olan Peygamber ocağı şanlı ordumuzu karada, havada, denizde her veçile mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, ezanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Devletimize göz dikmiş olan dahili ve harici vatan hainlerine fırsat verme ya Rabbi. Onların vatanımız için, birliğimiz, beraberliğimiz için kurmuş oldukları her türlü tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Askerimizi, güvenlik güçlerimizi teröristlere karşı, terör örgütlerine karşı yurdumuzun içinde ya da sınırlarımızın ötesinde mücadelelerinde her zaman başarılı eyle, muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den otuz Ağustos'a, on beş Temmuz'dan günümüze kadar vatanımız için mücadele ederken şehit olmuş bütün şühedamızın ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Şu anda burada duamıza amin diyen kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kâfeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.